Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok ilginç, çok bilgi veren bir deney yapacağız. Adı da Yağmur Nasıl Yağar deneyi. Hazırsanız malzemelerimi göstereyim. 3 tane misafirimiz. Bu misafirimizin adı Anna. Bu misafirimizin adı Elsa. Bu misafirimizin adı da Cinderella. Şimdi malzemelerimizi göstermeye devam ediyorum. Bir tane çay kaşığımız. Bir tane bardağımız boş. Bir tane mavi gıda boyamız. Siz sulu boya veya parmak boyası da kullanabilirsiniz. Bir tane su dolu bir kabımız. Bir tane de tıraş köpüğümüz. Malzemelerimizi kenara indirelim. Şimdi suyumuzu maviye dönüştürelim. Çünkü bu bizim yağmur suyumuz olacak. Çay kaşığımızı ve mavi gıda boyamızı alıyoruz. Yağmur suyumuz hazır. Şimdi gökyüzünü ve yeryüzünü hazırlayalım. Buradaki su bizim yeryüzümüz gibi hayal edelim. Şimdi gökyüzünü yapacağım. Gökyüzünde ne olur? Pamuk pamuk bulutlar olur. Şimdi tıraş köpüğümüzle bulut oluşturacağım. İyice çalkalıyoruz. Kavanozumuzun üst kısmını dolduruyoruz. Ay ne kadar güzel bulutlarımız oldu. <laughs> Yeryüzü hazır, gökyüzü hazır. Şimdi yağmurlarımızı hazırlayalım. Kaşık kaşık alıyoruz, pıt diye dökülüyoruz. Ve yağmur damlalarını izliyoruz. Evet, yeryüzüne ilk damlaları dökülmeye başlayacak. Bakın, yeryüzüne iniyorlar. Bulutlar artık ağır olduğu için taşıyamıyor damlaları. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.